Yasuo'da tutuştur var. Normalde aklını alırız ama Zac dolanacak muhtemelen sürekli. Lan buradan gelirler mi? Kafa atıyorum ama ha.
Ya Minyon son anda Q'ya basarken yön değiştirmeye karar veriyor.
Flash atar diye düşündüm ama atmadı. Kaymayı seviyor ya çocuk. Abi Kutlu Yüce Kral çok güzel yapmışlar.
Geliyorum Veysel abi.
Aynen öyle.
De gitti.
Oğlum biz solo oyuncusuyuz, bu lane freezelemeyebiliriz. Lan oğlum bu çocuk geliyor. İyi, hoş, güzel.
Artık. Nasıl lan?
Bak bunun bir de kalkanı.
<laughs> Onu da öldürdün abi. Koşacağım ona ya. Direkt koşuyorum.
Oğlum. Oo. Lan Eren. Hayır, Zac de bana gelecek şimdi değil mi? Ben biliyorum ya.
Aa, şaka mı bu?
Aa, çok kötü oynadım.
Nasıl yiyor?
Of. Flash'ın yok ama senin Yasuo'cuk. Bu ne demek oluyor umarım biliyorsundur. O red buff'ı.
Oğlum öyle bir menzil mi var ya?
Aynen amına koyayım, ben de anlamadım.
Bu çocuğu ne vuruyor ya?
Yatırırım Ahmet onu.
Bu adam mahvolmuşa gidiyor değil mi direkt? Dümdüz.
Parası olsa flash atarım da.
O ne yapıyor lan? Geldim. Lan giremiyorum. Şaka mı bu? Ana içeri giremiyorum.
Bana full oldu amına. Korku geldi.
Aa!
Yani keşke
Ya buraya dönelim.
Bas. Ya vereceğim size bak.
Biz atacaktık. Boş boşuna durduk orada.
Ya abi. Tam tilt olmalık ya. Oho.
Açarım. Ama uzağım hala. Çıktı çıktı.
Amına koydum. Farmın arkasında Q attırmıyor ya.
Yok yok.
Güzel. Geldi atlayacak.
Of.
Helal helal.
Daha azaltabilirsin.
Koştum da.
Bu kadar ileride oynasak var ya bizim hayatımızı sikerler ama.
Ya ölsün artık ya.
Güzel.
Ya of ya.
Çok garip şeyler olmuyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Canlara bak canlara. Warwick oynayacağın oyunu sikim şunların canlarına bak. Oynayacağın oyunun amına koyayım senin.
Koşuyorum ama.
Dörtler.
Ölmeye geldiniz buraya.
Ne nasıl bir hareket?
Bilmiyor ki Hero'yu. Karakter denemeye girmiş.
Şu dive atmazlar herhalde. Bak bak göt göte dolanıyorlar ya. Ejder'e girdiler. Sana çok tolerans bile sağladık biz ya.
Hadi F5.
Kanka. Ulti attı. Oh.
Niye merak etmedin abi?
Ya sikeyim ama ben böyle hayat.
Salarsın sandım da. O ne oğlum?
Ya. Çıktım.
Çıkabildim mi ben buradan? Çıktım.
Bilmiyorum.
Aurora da oradaysa var ya, Atakan direkt alabilirsen neredeyse abi aslında da. Direkt de yok.
Nerede ya Aurora? Ha aşağıda mı?
Hayır ver.
Ohohoho.
Oğlum o kadar vuracağını hiç düşünmüyorum.
Kanka ben de düşünmedim. Ghost'a bastım zaten.
Git gitti abi git.
Adam vuruşa bak anasını.
Çaldım. Nice.
Harikasın lan. Koşuyoruz lan.
Ben de koşuyorum. Şunları alabilirsek biraz alak. Geldim.
Bunu yapacağım ya. Kaçacak yoksa.
Bravo.
Yüksel.
Atakan bizi biraz hayata döndürmüş olmalı.
Lux'ın agresi var.
O ne oğlum Lux?
Geliyorum Yasuo'lar yok.
Ejder gitti ki oğlum.
Koşuyor. Ha. Ananı arvadını.
Kanka bura loot ha. Ben suyu yandırayım.
Hareket ettirmiyor herifler ya.
Of. Ghost da gitti. Flash da gitti. Bir bokumu da alamadık. Ya oğlum solaya çıkıyorsunuz. Ejder var burada.
Adama gidin. Evet. Evet abi.
Abi,
Oğlum Baron bizi dövdü ki amına koyayım.
Ya ben sizi anlamıyorum. Eren niye Yasuo'ya gidiyorsun ya? Şu barona gelmiyor.
Şunların var.
abi ben yanındaydım ya.
Ne oğlum sen buraya gittin Yasuo'yu kestin. Corki falan hep seni gördü geldi yani. Bak bak. Cesarete bakar mısın?
Beni bekleyin, girmeyin. Beni bekleyin.
Kanka öyle olmuyor ya.
Tuttum Corki'yi. Öldürdüm.
Sonra ne oldu?
Şu arkada.
Bak salmıyorlar beni. Yasuo'da ulti yok. Zac'te ulti yok.
Ulti atıyor oğlum adam şurada.
O atar mı? Atmadı.
Abi neden çıkmıyorsun?
Ah.
Ha, atayım onu ulti.
Ben de
Kaçacak ki o. Geldi Zac geldi.
Korkuttum.
Yaklaşamıyorum. Çıkman lazım yoksa. Çıkman lazım.
ne çalışıyorum.
Öyle sen de çıkaydın iyiydi lan.
O yaşa oraya alır da bırakmıyor ki herifi.
Alamaz onu.
Of. Abi Baron. Baron'u alırsınız bence çünkü.
Oğlum Zac yaşıyor. Nasıl alacağız acaba?
Olmaz, ittirebildiğin kadar.
Oğlum 35 saniye var. Kule mule zorlarız ya.
Abi niye açılmaz ama?
Güzel.
Farmın amacı inhi açmak değil mi?
<laughs> Ve yürüyorum. Oo.
Beraber ölürseniz.
Sert. Çıkabileceğim mi lan? Güzel.
Korkmuyoruz mu?
Çık full.
Görüş var mı burada? Yok.
Yok bensin.
Bizim minyonlarla tutamaz mıyız burayı?
Atarız abi burayı ya. Gerekirse TP atarız burada.
Ben vururum lan bayağı.
Aha.
Aha. Ya ananı zekini var ya. Bu adam bizi çok oyalıyor. Bravo. Öldü.
Kanka Jack atlayacak ha.
Ulti yok.
Dik geliyor atlayacak.
Can çalmam lazım.
Tamam öldü o öldü. Corki'nin 5 canı var.
Arkada Corki var lan.
Corki'nin 5 canı var.
Bir can amına koyayım.
Bitir. Bitir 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 bitir.
Gel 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 gel.
Güzel.
Musallat oldum Corki'ye ya. Vallahi.
Oğlum biter mi ki lan?
Kanka 15 saniye var ya.
Ver ya 16 saniye Lux var da.
Benim canım az çünkü de.
Zaten yapacak bir şey yok. Yürüyün ama. Benim ışınlanım var 19 saniye sonra. Kule falan açarım.
Lux
Kuleleri
Ha, direkt vurursanız biter.
doğdu.
Direkt vurmanız lazım. Tek kuleye, tek kuleye.
Hadi kule.
7 saniye var Yasuo, 7 saniye vur. Bitti bitti.
Bu iti.
Of. Ay.